Merhaba arkadaşlar. Fatoş'un Örgü Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Bir hatam olursa affola. Sizlere bugün ilk motifimi yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. İzleyenler beğenirse beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet. İlk motifimiz şöyle çok güzel çıtı pıtı bir model. Bunu yapacağız bugün. Ve ilk olarak örneğimize sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamıza 12 tane, pardon 16 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 15 ve 16. Halkamızı yaptıktan sonra ilk başladığımız sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla halkamızı tamamlıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Halkamızı sabitledik. Daha sonra diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimizi bir zincir çekerek herhangi bir sık iğnenin tepesine sabitleyip Sabitleyip 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek başını iki defa dolayıp diğer sık iğnenin tepesine batarak 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Araya 2 zincir çekip tekrar başını dolayıp diğer sık iğnenin tepesine yine 1, 2, 3 defa da çekiyoruz tığımızı. Yine 2 zincir çekerek başını çift dolayıp biraz ben sık örüyorum. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Bu işlemi sıra sonuna kadar aynı şekilde tüm sık iğnelerin başının üzerine batarak devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Burada yine iki zincirimizi çekip başta çekmiş olduğumuz 5 zincirin 1, 2, 3. ilmeğine ilmek kaydırmayla tutturup bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Diğer rengimize geçmek için yine bir zincir çekip herhangi bir boşluğa iki tane sık iğne yapıyoruz. İki sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekip diğer boşluğa yine aynı şekilde 2 sık iğne yapıyoruz. Diğer boşluğa da 2 sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekip diğer boşluğumuza geçiyoruz. Burada da yine 2 sık iğne, Diğer boşluğa yine 2 sık iğne, 4 zincir çekip diğer boşluğumuza yine 2 sık iğne, öbür boşluğa tekrar 2 sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir çekip 1, 2 sık iğne, tekrar öbür boşluğa 2 sık iğne. Yani iki boşluğa ikişer tane sık iğne yaptıktan sonra 4 zincir çekip diğer boşluğa tekrar 2 sık iğne, diğer boşluğa tekrar 2 sık iğne, 4 zincir çekiyoruz ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu işlemi yaptıktan sonra ilk yaptığımız iki sık iğnenin ikinci sık iğnesine ipimizi ilmek kaydırmayla sabitliyoruz. Daha sonra 4 zincir yaptığımız boşluğa 1, 2, 3 zincir çekip başını dolayıp ilk çektiğimiz zincirle beraber 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonra şurada bakın ikişer tane ikili sık iğne yapmıştık. Onun tam ortasına bir sık iğne yaparak diğer trabzan, diğer boşluğa geçiyoruz. 1, 2. Buraya da yine aynı şekilde 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 8 trabzanı yaptıktan sonra yine o iki sık iğnenin arasına bir sık iğne yapıyoruz. Diğer boşluğa tekrar 1, 2, 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin olduğu yere ilmek kaydırma işlemi yaparak bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle bile çok güzel bir model oldu. Daha sonra beyaz ipimizi elimize alıp bir zincir çekerek burada bakın 8 tane ikili trabzan yapmıştık. Bunun 1, 2, 3, 4. ilmeğin tepesine bir sık iğne yapıp 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip yine aynı yere sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekerek bu sefer şu alttaki ikisinin başladığı yere bir sık iğne ile bağlıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıp 1, 2, 3, 4. ikili trabzanın üzerine yine ipimizi sık iğne ile sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine aşağıya inip burada bir sık iğne yaparak tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4. trabzanın üzerine tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekerek yine aynı deliğe batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine alttaki yerimize Battıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine dördüncü trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 5 zincir çekip 3, 4, 5 aşağıya ipimizi bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tepesine batıp 1, 2, 3, 4 zincir çekerek yine aynı deliğe batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip boş şu araya battıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine batıyoruz. Yani mantık şu, köşeleri oluşturuyoruz. Bakın 1, 2, 3, şurada da yine dördüncü köşeyi oluşturacağız. Sıra sonunda buluşalım. Evet, sıra sonuna geldiğimizde ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine yine ilmek kaydırmayla sabitliyoruz. 4 zincir yaptığımız yere yine ilmek kaydırma, 1, 2, 3 zincir çekerek 1, 2, ikili trabzan yapıyoruz. Yaptığımız 3 zincirle beraber 4 tane ikili trabzanımız olacak. Daha sonra 4 trabzanımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı deliğe 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, dörtlü, iki tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek şu bakın bu dördüncü trabzanın üzerine yaptığımız sık iğnenin üzerine yine bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek bu sefer diğer köşeye geliyoruz. Burada da yine Burada da yine aynı işlemi yapıyoruz. 1 2 1 2 1 2 4 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekip tekrar aynı deliğe 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 6 zincir çekip 3 4 5 6 zincir yapıp yine aynı şekilde dördüncü trabzanın üzerine yaptığımız sık iğnenin üzerine bir sık iğne daha yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir çekip diğer köşeye yine aynı şekilde ikili dörtlü trabzan yapıyoruz. Araya 3 zincir çekip 1 2 3 yine 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar mantığı anlamışsınızdır umarım. Köşelerde ikili dörtlü trabzan, 3 zincir, tekrar 4 ikili 4 trabzan, 6 zincir çekip yine sık iğne ile birleştirdiğimiz trabzanın üzerine bir sık iğne, tekrar 6 zincir, yine köşeye ikili dörtlü trabzan, 3 zincir, 4 tane ikili trabzan, 6 zincir, böyle köşeye kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldik. Burada 3 zincir çekmiştik. 3 zincir çektiğimiz 3. zincire ilmek kaydırmayla ipimizi sabitleyip bir zincir çekerek örneğimizi bitiriyoruz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Çok güzel, çok zevkli bir model. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.